Merhaba. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Ben Barış Asa. Eczacıyım. Fakat bugün burada eczacı kimliğim yerine sporcu kimliğinizle karşınızda olacağım. Eski bir motosiklet sürücüsüyüm ve motosiklet tutkunuyum. Ee, hep birçoğunuzun bildiği gibi yollardaki lezzet duraklarının en güzellerini motosiklet kullananlar bilir. Hal böyle olunca motosiklet kullandığım dönemde fazlasıyla kilo almam ve sağlığımın bozulması sebebiyle başka kendime başka bir iki tekerlekli araç arayışına girmiştim. Bu noktada karşıma bisiklet çıktı. Sanıyorum aramızda bisiklet kullananlar vardır. Peki sizce bisiklet nedir? Bisiklet bence insan vücudundaki yağ ile çalışan, sizi stresten uzaklaştıran, sağlığınıza harika bir pozitif katkı yapan, sizi hayallerinize götüren bir ulaşım aracıdır. Ben bisikleti böyle tanımlıyorum. Bisiklet benim için bir aşk. Sonrasında bu tanımlamadan sonra kendime bir tane bisiklet edindim. İlk aldığım bisiklet bir şehir bisikletiydi. Klasik, bir amortisörü olan, lastik boyutu ortalama olan ve dışarıda hepinizin rahatlıkla kullanabileceğiniz bir bisikletti. Bu bisikletle öncelikle pazar turlarına başladım. O patika senin, bu patika benim geziyordum. Bu gezilerim sırasında rüzgarın, doğanın, güneşin, yağmurun ve hatta yağmur sonrası ortaya çıkan toprak kokusunun ne kadar güzel olduğunu yeniden keşfetmiştim. Bu duyguları hepimiz çocukluğumuzda aşinaydık. Fakat hayat koşuşturmaca ve telaşesinde yerlerini bambaşka şeylere bırakmıştık. Bisiklet böyle bir tutkuyla hayatıma tekrar girmişti. Resmen o an çocukluğumu yaşıyordum. Sonra zaman içinde içimi bambaşka bir tutku kapladı. Onun ismi yol, yani yarış bisikletiydi. Bu bisikletler harika renkleri olan, alımlı, karbon fiber hafif malzemeden yapılmış ve rüzgara adeta yararak giden canavarlardı. Ve onları öyle tanımlıyorum. Büyük bir tutkuyla bir yol bisikletine sahip olmak istemiştim. Kısa zaman sonra bu tutkuma sahip oldum. Ve yol bisikletleri yarışlarıyla tanıştım. İlk koştuğum yarış Kayseri'de yapılan Erciyes Gran Fondo idi. Toplam yüz on altı kilometrelik mesafelik yarışta yüz kilometrenin ardından on altı kilometre zirve finişiyle beraber Erciyes Dağı'na çıkıyorduk ve tüm görkemiyle Erciyes karşımızdaydı. İnanılmaz bir andı, inanılmaz keyif almıştım. Bu yarıştan sonra birçok farklı yarışa girdim. Dağ bisikleti satın aldım, dağ bisikleti yarışlarına katıldım. Adeta bisiklet, yarışma ve adrenalin tutkusu beni içine çekiyordu. Sonrasında takvimler iki bin on sekizi gösterdiğinde Bursa'nın en iyi sporcuların bir araya geldiği bir kulüpte yarışma şansı buldum. Benim için adeta bir rüyaydı. Geriye dönüp baktığımda görüyorum ki bisiklet sayesinde güzeller görmüş, güzel insanlar tanımış ve hayatımı bir disipline sokmuştum. Bir defa artık çok daha sağlıklıydım.
Sonrasında beş Temmuz günü Sakarya'da yapılabilecek, yapılacak olan beş Temmuz iki bin on sekiz tarihinden bahsediyorum. Türkiye Yol Şampiyonamız vardı. Bu yarış benim için çok önemliydi. Çünkü takım adına iyi bir derece elde etmek istiyordum. İyi hazırlanıyor, iyi antrenman yapıyordum. iki Temmuz günü saat beş sularında evimden çıktım. Hava hafif serin, aydınlanmamıştı daha. Şehir adeta uyuyordu. Hatta kendi kendime dedim ki bundan sonra antrenmanlarımı hep bu saatte yapacağım. Her şeyden habersiz bir şekilde. Önce Gündoğdu Köyü'ne doğru sürdüm. Oradan Mudanya'ya. Saat yedi on beş Mudanya'dayım. Güneş ışınları ortamı, havayı ısıtmaya başlamış. Gökyüzü açık, martılar uçuşuyor. Her şey o kadar güzeldi ki. Hatta bu an ölümsüzleştirmek için bir video dahi çektim. Birçok arkadaşım bu videoyu izleme şansı bile bulamamıştı. Çünkü onlara atma fırsatım olmamıştı. Onlar da sanırım ilk kez burada izleyecekler.
Günaydın beyler. Şu an saat yedi çeyrek ve Mudanya'dayım. Güne başlamak için harika bir gün. Hadi kalkın yataktan.
Onlara hadi kalkın yataktan dedim. Çoğu uyuyordu. Belki o sabah ben de uyusam bunların hiçbiri olmayacaktı. Ama hayatta bazı şeyleri seçemiyoruz maalesef. Sonrasında her zamanki kahveme gittim. Bir kahve ve lütfen bir soda dedim. Çok keyifli bir andı. Bu anda ölümsüzleştirdim. Sonrasında her şeyden habersiz bir şekilde evime doğru dönmek üzere yola çıktım. Sadece bir buçuk saat içinde, bu fotoğraftan bir buçuk saat içinde hayatımın bu derece değişeceğini nereden bilebilirdim ki? Bunu kimse belki de tahmin edemezdi. Sonrasında evime doğru yola çıktım. Sadece evime beş kilometre bir mesafe kalmıştı ve arka lastiğimin patladığını hissettim. Bir bisikletçi için bu en sinir bozucu durumdur. Çünkü tam hedefinize varmış giderken bir anda lastiği değiştirmeniz lazım. İşte vücudunuz soğuyor, performansınız düşüyor. Sıkıntılı ve üzücü bir durumdur. Fakat o gün sakinlikle değiştirme lastiğimi başlamıştım. Hayat da aslında böyledir. Hedefinize varmak üzere hızınızı almış ki giderken karşınıza çıkan her engele karşı bir olumsuz düşünceye kapılırsınız. Biz bisikletçiler, bisiklet kullananlar bilir, en güvenli şekilde lastiğimizi değiştirmeye çalışırız. Fakat lastiğim o gün öyle bir noktada patlamıştı ki sağımda bariyer, yol bariyeri. Normalde bariyerin arkasına geçmemiz lazım güvenli bir şekilde lastik değişimi için. Fakat öyle bir şansım yoktu çünkü bariyerin arkasında kocaman bir duvar vardı. Yol kenarına kendimi sıfırladım. Olabildiğince araçlardan kaçınarak lastiğimi tamir etmeye başladım. Şu şekilde arkaya bankete kendim verdim ve lastiği onarmaya başlamıştım. Bir yandan da yolu kontrol etmeye çalışıyorum. Araç geliyor gelmiyor diye onlara bakıyorum. Sonrasında çok acı bir fren sesi duydum. Kafamı kaldırdığımda makas atan ve kontrolü kaybeden bir araç üzerime doğru gelmekteydi. Araç çok hızlıydı, göz açıp kapamak gibiydi ve kaçamadım. Araç bana çarptı. Her şey allak bullak olmuştu. Olduğum yere düştüm. Vücudum inanılmaz bir acıyla yanıyordu adeta. Çok acı çekiyordum.
Sonrasında başımdaki kalabalıktan ve insanların koşuşturmacasından ve vücudumda hissettiklerimden durumumun iyi olmadığını hissedebiliyordum. Durumu anlayabiliyordum. Fakat duruma bilincim açık olmasına rağmen bakmaya cesaretim yoktu. Olay sırasında tamamen şans eseri oradan geçmekte olan acil hemşireleri tarafından ilk yardım uygulaması yapıldı. Bu hemşireler görevlerinden çıkmış, evlerine dönüyorlardı ve beni görmüşlerdi. Şans eseri turnike yaptılar, kanamayı durdurdular ve yine tamamen tesadüfi olarak o bölgeden geçmekte olan bir dondurma kamyonetinden buzlar alınıp vücuduma kompres yapıldı, kanamayı durdurmak amaçlı. Ardından ambulans geldi. Ambulans görevlisi beni sedyeye alırken ağzından şu kelimeler dökülüyordu. Ampute ayak. Eczacı olduğum için bu kelimenin anlamını iyi biliyordum. Yıkılmıştım. Bir ayağımı kaybetmiştim. Sakinliğimi korumaya çalışarak hastaneye doğru yol aldık. Hastane görevlisi karşıladı. Ağzından dökülen kelime şuydu. Çift ayak ampute. Buna inanamıyordum. İki ayağımı kaybetmiştim. Bu her insan için çok zor bir durumdur. Fakat hayal tahmin edersiniz ki bir bisikletçi için, tüm bu sporu ayaklarıyla yapan ve kuvveti oradan alan biri için daha büyük bir yıkımdır. Şok olmuştum. Sakinliğimi korumaya çalışıyordum. Çünkü iyi bir ilk yardımla kopan uzuvlar yerine dikilebilirdi. Tekrar eski kondisyonuma zaman içinde kavuşabilirdim. Sonrasında operasyondan çıktım ve gerçekle yüzleştim. Öyle bir şey olmamıştı. Ayaklarımı kaybetmiştim. Protez kullanmaya mahkum olacaktım. İki ayağımdan diz altı şeklinde. Yıkılmıştım adeta ve hayatımda artık yeni bir sayfa açılıyordu. İlk birkaç gün çok sessizdim. Kendi kendimi dinledim. Tüm bunların tesadüfi bir şekilde başıma gelmesinin mümkün olup olmayacağını düşündüm. Çünkü çok tesadüfi bir olaydı. Sadece dört buçuk kilometre uzunluğundaki yolun sadece en savunmasız iki yüz metrelik kısmına lastiğimin patlaması. O an orada ilk yardım hemşirenin bulunması, dondurma kamyonu noktadan geçirip onlardan buz temini yapılması. Tüm bunlar tesadüf müydü? Bence değildi. Hayat bana yeni bir mesaj vermeye hazırdı ve ben buna hazırdım. Sonrasında şunu düşündüm. Bir kızım var, onu çok seviyorum. İleride babasıyla gurur duyması için çabalamam gerekiyordu. Çünkü ileride şunu istemedim. Kızım şunu düşünsün istemedim. Babam benim bu durumu yaşadı, onun için üzülüyorum. Üzüntü duymasını istemedim. Tam tersi, babam benim şunları şunları başardı. Babam benim böyle spor yaptı, böyle örnek oldu ve ben onunla gurur duyuyorum demesini istediğim için o yolu seçtim ve kendi kendime yedi Temmuz gecesi telefonuma şu notu yazdım. Sadece kazayı geçirdikten beş gün sonra.
Dedim ki bu notta, kendimi iyi hissediyorum, olaylardan kaçmak yerine üzerine gitmek daha hoşuma gitti. Güçlüyüm, çok sevdiğim bu sporda acaba milli takım seviyesine erişebilir miydim? Hemen ampute bisikletin uluslararası kategorilerine baktım, yarışlara baktım. İlk olimpiyat nerede? Tokyo'da, onu araştırdım. Hangi kategoriler var? Onları araştırdım ve kendime bir hedef koydum. Bu sporda sonuna kadar gidecektim. Sonuçta hala çok iyi bir quadriceps ve arka kas hamstring kaslarım yerindeydi. Bir kalp kaslarımı kaybetmem beni durduramazdı ve durduramayacaktı da. Sonrasında aslında bu noktada bisiklet bana bir mesaj daha veriyordu. Kazandım zannederken kaybettiğinizi, kaybettim zannederken de kazanabilirsiniz. Aslında bu iş bitti zannederken daha başlangıçtasınızdır. Bu mesajı almıştım. on Temmuz günü dışarıya ilk defa çıktığımda havanın ve güneşin ne kadar harika olduğunu hissettim. Çünkü hayat koşuşturmasında bunu hiçbirimiz dikkat etmiyoruz. Hani bir dışarı çıktığınızda lütfen sizden de rica ediyorum. Bu doğayı bir hissedin, onu içinize çekin ve ne kadar şanslı olduğunuz için şükredin. Harika bir evrende yaşıyoruz gerçekten. Sonrasında üç hafta sonra hastaneden çıktığımda artık bir hedefim ve amacım vardı. Bu amacım için antrenmanlar yapıyorum. Hala düzenli olarak devam ediyorum. Gördüğünüz gibi eskiye göre biraz zor oluyor ama imkansız değil. Zamanla kondisyon arttıkça eminim ki eski seviyemi yakalayacağım. Sonrasında yarışmalarıma devam, devam ettim. Dereceler almaya devam ettim. Antalya'da yapılan bir triatlon yarışından. Çünkü neden? İnsanların mottom benim şuydu. Basit bir grip hastalığını bir ay gibi sürede atlattığı günümüzde ben her şeyi bir an önce kabullenmiş ve yapmam gereken şeyleri yapmıştım. Ve asla neden ben diye sormamıştım. Tıpkı Arthur Ashe gibi. Wimbledon'ın ilk siyah şampiyonu Arthur Ashe, kan nakli sırasında kaptığı AIDS'ten dolayı ölüm döşeğindeydi. Dünyanın dört bir yanından hayranları tarafından ona mektuplar yağmaktaydı. Mektuplardan biri şöyle diyordu. Tanrı böylesine kötü bir hastalık için neden seni seçti? Ashe şöyle cevap verdi. Tüm dünyada elli milyon çocuk tenis oynamaya başlar. beş milyonu tenis oynamayı öğrenir. beş yüz bini profesyonel tenisçi olur. elli bini turnuvalara katılır. beş bini büyük turnuvalara katılma şansına yakalar. ellisi Wimbledon'a, dördü yarı finale, ikisi finale kalır. Ben elimde şampiyonluk kupasını tutarken Tanrı neden ben diye sormadıysam şimdi nasıl neden ben derim.
Mutluluk insanı tatlı yapar. Başarı ışıltılı. Zorluklar güçlü. Hüzün insanı insan yapar. Yenilgi mütevazi. Tanrı'yı asla neden ben diye sormayın. Ne olacaksa zaten olur. Allah'a çok şükür. Bana istediğim her şeyi verdi. O zaman nasıl neden ben diye sormadıysam, şimdi neden ben diye sormuyorum. Evet, zaman zaman hepimiz zorluklar yaşıyoruz. Sizler de zorluklar yaşıyorsunuz eminim. Fakat bunu yenebilecek güç içimizde, içinizde. Lütfen asla pes etmeyin, vazgeçmeyin. Ben öyle yapıyorum. Önemsiz şeyleri gülüp geçiyorum. Ve kendime hep Che Guevara'nın şu güzel sözünü hatırlatıyorum. Kaybetmekten korkma. Bir şeyleri kazanmak için bazı şeyleri kaybetmelisin. Ve unutma, kaybettiğinde değil, vazgeçtiğinde yenilirsin. Evet, geriye dönüp baktığımda görüyorum ki bisikletin bana birçok öğretisi oldu. Ama en önemli öğretilerinden biri şuymuş ki, en, en önemli öğretisi şuymuş ki, hayat bisiklet sürmeye benzer. Düşmemek için pedal çevirmeye devam etmelisiniz. Ben öyle yaptım, yapıyorum ve yapacağım. Teşekkür ederim.